İzlerini buldum. Çabuk buraya gelin. Buradalar.
Hayır, buna izin veremem. Oradalar, saldırın çabuk onlara. İlerle. Ben hallederim. Lanet olası tuvaletler. Hadi gelin de işinizi bitireyim siz. Hayır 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 hayır.
Aman Allah'ım. Ah, neler oldu buraya böyle? Başım. G-Man. Dostum iyi misin? Dayan.
Gücüm kalmadı.
Her yeri yok edin, kimse sağ kalmasın.
Seni kızarmış pilice çevirmeden önce geri dönsen iyi olur uslu çocuk.
İşini bitireceğim seni değil mi?
Mm-mm. Yerinde olsam bunu denemezdim uslu çocuk. <laughs> İşte bu kadar.
Efendim bize doğru geliyorlar. Gidelim.
Acil bir şekilde buraya gelir misiniz çabuk? Ben gidiyorum.
Kameraman İyileştirme Merkezi'ne hoş geldiniz.
Derhal derhal hemen ilgilenin şununla. İşler yolunda, devam et.
Saldırı uğradık. Herkes dikkatli olsun. Saldırı uğradık. Herkes dikkatli olsun.
Çekilin.
Açılın, fazla yaklaşmayın kapılara. Dışarı çıkmayın.
Plunger'ı bulmam lazım. Plunger! Plunger! Hayır. Yaklaşma sakın, uzağa gitme sakın. Gel. Hayır Plunger! Hayır. Hayır. Sakın yaklaşmayın. Yardım. Acil yardım. Plunger! Gitme sakın. Hayır Plunger. O da... O kameraman!
Hey, biraz yavaş.
Yes!
Oh. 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 Siz sahipsiz mi zannettiniz ha? <laughs> Sersem. Ah. Oh. Gel buraya. Oh. Oh. Hey, beni özlemediniz mi ha? Yapılacak işler var.
Kameraman.
Tekrar görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Sonunda geldim be. Çok korktuğum bir an var ya. Allah ayağına taş değdirmesin. Amin deyin lan. Amin deyin.
Amin.